Kamera bakma. Şöyle alayım da baştan bir laf etmeyin amına koyayım. <clears throat>
Everybody dance now. Let's go. Let's go. Say what? Let's go.
Gangplank'in göte giriyoruz babacım, helal. Aa, ne kadar ağzınız bozuk ya. Siz kimin çetisiniz böyle ya?
Punky'nin chainleri ne güzel.
Yayıncının chat'i kendisini çeker. Benim gibi kibar, nazik bir İstanbul beyefendisi adamın chatine bak. Aa! O ne? İstanbul
Kanka kramp giriyor ya, kramp. <laughs> Karnına kramp girisi çok iyi.
Beyefendisi dedikten 5 dakika sonra ben kanka. Aa!
Drone göstermesene. Bir şartı lan.
Kaçış yok.
Lan ben ne yaptım lan, ben ne yaptım? Lan ben ne yaptım? Ben yakalamadım kim ben?
Abi senin çok işin var abi. Var abi senin.
Sen salak mısın? Problemin ne senin genel olarak?
Abi.
Gel gel.
Geldim. Evet ha. Arkanı dön.
Yani kanka sence?
Çıkarsan öyle bir şey yapamazsın ki. Admin çağırırım bak.
Çağır çağır.
Çabuk.
Ana! Empambe!
Alo.
Öyle bir şey yapamazsın ya. Admin çağırıyorum bekle. Bu Erik Dalı her oyunda böyle değil mi?
Yapamazsın ki. Admin çağırıyorum bak.
Çağır çağır.
Admin geliyor mu sonra? <laughs> Ali'cim hoş geldin canım benim.
Hoş buldum kardeş.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyidir.
Ana! Empambe! Empambe! Ne? Di Maria'nın kocuğunda Di Maria! Ana!
Ne oynuyor oğlum Bu hangisi lan?
Di Maria! Ananı s**eyim, çok kötü vurdum lan kameraya. <laughs> Elim acıdı.
Teyzeciğim ellerinden öpüyorum. Az önce ettiğim küfür için çok özür dilerim. Ama samimiyetine dayanaraktan bir şey söylüyorum. Senin de çocuğun az piç değil yani. Senin yanında tam küfür ettiğim zaman açıyor, millet bizi kötü zannediyor, anladın mı? Özür dilerim ama küfür için.
7750 lira. 3 kişilik oda fiyatı da 5500 lira ama içinde havuzu var, Var, var oğlu var.
Kim kalıyor bu otellerde ya?
Gelin gezelim bakalım fiyatını hak ediyor mu?
Bunu not alın bak. Buraya not alın. Onu denedin olmuyor, onu denedin olmuyor. Böyle para yok, bilmem ne yok. Hayatını da kurtarasın da var bir yandan.
Mi?
Bu yurdun Adresini buluyorsun.
He, yurt mu?
Yakınlardaki kafelere takılmaya başlıyorsun.
Oo lan otel dedim, yurt. Nasıl yurt lan, havuzu var falan.
7/24 oraları böyle avucunun içi gibi biliyorsun. Buralardan bir tane sektireceksin ya artık yani, anladın mı? Bir tane denk geldi aşık o ettin ettin. Ya babanızı seçemezsiniz ama kayınpederinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Bir tane ya.
Atıyorum körümü geçiyor.
Geliyorum geliyorum.
Niye ara gaz veriyor? Arkadaşlar son bir ayda bir formül aracım kayboldu. Bulanlar bana yazsın.
Olabilir diyor. Kırsana.
Böyle kumar oynayanı da ilk kez gördüm, onu söyleyeyim yani.
Kanka. Ya kanka vallahi bıktım, billahi bıktım ya bunlardan kanka.
Nothing on hookah.
Ya ama siktir git kanka ya. Allah aşkına bu ne ya?
Şu an bile ölmüş olabilir.
Kanka sen ciddi misin ya? Kanka ciddi mi bu ya? Aa!
Soner eğer
Şey sadece random atmak üstüne.
Ya adamı niye meze ediyorsun sen? Niye?
Senin Allah derdin ne Allah aşkına, durduk yere kanka. <laughs> Gül eğlen takıl işte yani, Allah Allah.
Chat niye açık?
Üstüne diyor. Açık mı chat lan şu an?
Evet.
Öyle lan. Oo, modların bugün keyfi yerinde. Vay. Vay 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 vay. Modların keyfi yerinde bugün. Hadi bakalım Yasin. <laughs> Niye kapalı olmasın Topale dedi biri. <laughs>
Bu yüzden.
Bugün çalışıyorlar. <laughs> Bu yüzden.
Bana para ver dersen 100 abone. Bana para ver.
Geliyor mu lan böyle?
Ananı s**eyim abi.
Ben senin
Şey diyeceğim, bu üçün kafası çalışmıyor mu? Üç habire oradan atlayıp düşüyorsun işte ama. Oğlum merdiven yapacağız, merdiven.
Merdiven.
Kanka sakın.
Onur'u yazdığım zaman.
Sakın ayak move'larını izleme, tamam mı? Sakın.
Kanka söyleme sen, yüzüne bakıyorum. Söyleme şunları artık.
Hayır ama şu hareketi bir kesmen lazım. Bak şuradaki hareketi bir kes.
Paylaştı.
Benim için Big Brother ne zaman başlayacak biliyor musun?
O parmak oradan atıyor ya böyle. <laughs> Ben de ona tamam işte.
Vurayım onu. Aşım izle. Behind behind. Ananızı
Koş koş! Abi beni nasıl aşağı? Atla!
Hey! Atla! Ara ara ara.
Atlayacak.
Bak, en azından oyuna sinir olmuşlar, anladın mı? Bölümün yapılışına, dizaynına sinir olmuşlar. Baba biz yani bölüm geçmedik yani. Ne oldu anladın mı? Bir de hikayeli hikayeli.
Tümden.
Sen hiçbir şey deme bok. Bok. Sen hiçbir şey deme bok. Sen sabit duran insanı alıp tükürmüş bir insansın bok.
Soru işareti niye atıyorlar ya?
Aşkım dedi ya Dodo.
Yok, sıcıya atıyorlar. Niye sıcı yazıyorsunuz lan siz? Oğlum bak Pelin benim yakın arkadaşım, dostumdur kendisi ha. Ne bu? Bu son zamanlarda bu muhabbetler, ben onu ayıkamıyorum onu. Hasan abi kazanacağım. <laughs> Ayıp ayıp ayıp. Allah Allah. Vallahi abartıyorsunuz bazen ha.
Oğlum bak Enes'e yeni bilgisayar da aldı. Amına koyar vallahi.
Al bunu, al işte. Al. Al bunu, al. Al bunu. 90'a.
Kaç para vermiş palmiye?
Tanesi 250 TL'den.
Geçen gün zeytin aldım, 70 lira verdim lan. Aşkına şu zeytine bakın, bekleyin. Dalı koparmış, takmış. Böyle
Abi ona zeytin çıkmaz ondan.
Böyle zeytin mi olur lan?
Mermi istemiyorlar.
Yılda bir tane yiyor değil mi? Yılda bir tane kahvaltıda. Dünyanın en güzel kahvaltısı. <laughs> Allah Tuğkan'a böğüsüden anladığı kadar bir ağaca mağaca da bakaydım ya.
Lan sen ne ara geldin?
Geldiğim kör müsün?
Çağrı'nın yakışıklı hali.
Ayıp lan ayıp.
Çay koymaya gidiyoruz.
Bu nasıl sünmüş oğlum, bunun götü nerede bunun?
O ne?
Bunun götü niye belinde oğlum, onu anlamadım ben. Çıldırdım.
Dumanların içinde döner dümenler. Ananı s**eyim, ödüm koptu.
Niye olmasın oğlum? Niye olmasın? Niye olmasın? <laughs> Oğlum niye olmasın lan? Arkadaşlar az önce de söyledim. Yine söylüyorum. Niye olmasın yani? Ha siktir! Ha siktir!
Yayıncı fokus atanlara ben de fokus atıyorum arkadaşlar. Üzgünüm. Etme bulma dünyası bir tık da. Ben de acaba ne zaman bulacağım? O da önemlisi. <laughs> Oğlum ya instant karma ya. Instant karma.
Gel gel Kemal. Altı zıpla, altı zıpla, altı.
Zıplayın lan.
Zıplayın. Tamam 7 bırak kendini, 7 bırak kendini, 7.
Altı mal mısın altı?
Oğlum mal mısın? Beni niye çekiyorsun?
One backside. Sola backside. Lan lan bir... Oğlum bismillah adam CS'den yeni geldi bıçak attı bana ya.
30 saniye. Bir dakika. Mumu yedim, mumu yedim. Hayır mumu yedim, mum yedim.
Burada bir tane daha var.
Ay! Adamlar geliyor, geliyor. Öldüm, öldüm.
Anda kayboldu.
Tam da yerinde hapşırdım anasını.
Çok yaşa diyen olmadı ya o an. O deseydi belki orada atacaktı, anladın mı? Belayı alıyordu orada. Diyen olmadı baba. Buna dikkat edelim işte arkadaşlar.
Satayım.
Hep birlikte. Hep birlikte.
Binlerce mesaj. Onlarca yalan haber. Bittiler mi? Gidiyorlar mı? Şunu unutmayalım. Bu krallığı biz kurduk. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aliko. Buyurun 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 buyurun. <laughs> Like.